<laughs>
Bak otuz iki diyorum, bir de az yapacağım. Buraya fotolar gelecek. Sen seçeceksin sağ mı sol mu, sağ mı sol mu?
Hadi gelsin.
Bak şimdi.
Başlat bakayım.
Dur.
Aha. Bak şey var ya, şuraya bir bak hele.
Heh.
Saç kavurma.
Saç kavurma mı nugget mı? Nugget tavuklu şey olan. Saç kavurma biliyorsun zaten. Görseller de var.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Evet. Dur ben kameramı şuraya alayım.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi bu bu nugget
Tamam.
bize sponsorluk gönderir mi?
Baba nugget da bir yemek. Saç kavurma sponsor olabilir mi sana? Öyle düşün.
Nugget olabilir. Nugget olabilir.
<laughs> Bak sümüğüm dökülüyor bak.
Saç kıvarma, kavurmacı olur.
<laughs> Ya şunda yedirdin bana.
<laughs>
Dedim ki sana challenge'lardan sonra yiyelim.
Ya. <laughs>
Benim acıya karşı bir şeyim var ya. Pardon arkadaşlar, çok olabilir, canlı olabilir arkadaşlar ya.
Sinüzitlerin açıldı.
Allah Allah.
<laughs>
Ne olacak iki sümüğümüz döküldü diye. Samimiyet abi. Samimiyet.
Ben söyleyeyim o zaman. Tamam, anlaşıldı.
Evet.
Ben kavurma diyorum.
Tamam kavurma. Ya baba sponsor falan o da bir yemek çünkü. Kim olacak? Neyin nugget olacak?
Tavuğun nugget'ı olur. Kavurmanın nugget'ı olmayabilir yani.
Domates soslu makarna mı köfte mi?
Köfte.
Köfte. Makarna sevmiyorum.
Seviyorum da bu köfte daha cazip.
Köfte. Okey.
Ee,
Antrikot mu? Fırında tavuk mu? Böyle tüm tavuk mu?
a,
Antrikot parça.
antrikot.
Antrikot.
Ant, antrikot.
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 Heh. Antrikot.
Ne?
Dedik, tamam. Çarşaflı mı? Ayvalık tostu mu?
O ne ya?
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bir çarşaflı yenir be. Baksana.
Çarşaflı mı diyorsun?
Ee, pastırmalı o, pastırmalı.
Bu çarşafta ne ki bu? Dil mi var? Pastırma mı var bunda?
Ya baksana üstüne benziyor.
Yoksa Ayvalık tostu da ama
Ayvalık da çok güzel oluyor, biliyorum onu. Yedim yani.
sosis, sucuk.
Çarşaflıyı yemedim. Onun için tercih ediyorum.
He, görüntüsü hoşuna gitti senin.
Ee, baksana. Çarşaflı ya.
Çarşaflı diyorum. Okey.
Sonra bana puan mı verecek?
Hayır hayır, sonra aralarında bir daha V S yaptıracak. Tantuni mi midye mi?
Gülüm biz yani bir tarafımız Mersin yani, kusura bakma yani tantunimizi de ezdirme.
Tabi. Tabi. Net. Ama midye de çok güzel ya.
Yahu tamam da tantunimizi ezdirmeyiz yani.
Tabii canım, tantuni, tantuni baş tacı.
Tantuni. Eh.
Ama bak senin en sevdiğini seçiyoruz ha. Öyle Mersinliyiz hadi onun için değil.
Tamam. Yo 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 yo.
Somon mu Arnavut ciğeri mi?
Baba Arnavut ciğeri be.
Allah Allah.
Yemin ediyorum.
Somon balık sevmiyor musun?
Arnavut ciğeri.
Balık dedin mi nedir senin için?
Benim için Lagos olur. Lagos balığı.
La, şey, deniz şeyi.
Barbun olur. Hamsi olur.
Ha. Deniz balığı.
Tabii. Dil balığı olur.
Dil balığını da çok seviyorum ya.
Bu abi, bu Arnavut.
Yaprak döner mi, pilav mı?
Yaprak. Baksana soğanı da yanında yapmış sumakla. Allah Allah.
Sen zaten şuna daha çok... Bak mesela babam için önemli olan bu değil arkadaşlar.
Ona hastayım. Ben sumak alayım.
Şu.
Sumak, sumaklı soğan.
Hatta şunla ekmek olsun okey. Yine ya...
Direkt içini ye, salçayı bir dökeceksin içine. Ee,
Sushi mi, şinitzel mi?
baba şinitzel.
Domuz. Şinitzelin normalde orijinali bilirsin değil mi? Domuzdur içi.
O zaman şu şeyi <laughs> domuz etini sevmiyorum.
Ama yani tavuklu da yapılıyor Türkiye.
Ha, tavuklu yerim. Şi, şinitzelin e, e, tavuklusunu yapak.
Tamam. Bu şeyin
Ha. Yok, yemem onu. Siz yiyorsunuz, ben sen seviyorsun, İlayda da seviyor, ben anne de seviyor, ben sevmiyorum.
ben ben çok severim mesela. Oku okunuşu var mı sende?
Sushi.
Baba şu şey mi yazıyor başta?
Su, sushi.
He? Sushi.
Sushi.
Bak sen hep böyle bir şeyi oku, hani üş, üşeniyorsun okumaya. Kendi ağzına geleni söylüyorsun direkt.
Ee,
Sushi bu. Bu ne?
ama beyin öyle hükmediyor. Evet.
Nasıl yani, beyin mi öyle hükmediyor?
Ee,
Senin kafanın çalışma prensibi mi o?
e, diyorum ki fazla yorma diyorum, altmış sene daha yaşayacağım.
Bunu seçiyorum o zaman, tavuklu.
He.
Allah, domuzu seçtim.
Yiyeceğiz. Başka
<laughs>
yiyeceğiz. Ben sana bir söyleyeyim mi? Ben şu onu seviyorum.
Lazanya mı ton balıklı salata?
Ton balıklı salata.
Tamam, ton balıklı salat ben de ya.
Onu yiyoruz çünkü biz evde
Ama lazanya da baba, bir lazanya yedim geçen şeyde.
fazla.
Salzburg'da.
Biz oraya gidemediğimiz için Salzburg'da yiyemiyoruz. Burada da yok.
Niye, annem de çok iyi yapar lazanyayı. Kat kat böyle.
Ee, sana yapıyor.
Tabii.
Bize hiç bize soteli moteli şeyler yapıyor.
<laughs> Hamburger mi sarma mı?
Baba ben sana bir söyleyeyim mi? Yalan yok. Hamburger. Çünkü seviyorum.
Bence de ya. Bence de hamburger daha güzel sarmadan ya.
Hamburger, hamburgeri seviyorum. He.
Şimdi sarmanın da hassası vardır kesin ama
Ama hamburger güzel oluyor ya.
hamburger harbi daha.
Ben çünkü onu ette et etten yapıyorlar. Özel etten böyle orada yiyorum.
<laughs> Aynen öyle, handmade. El yapımı.
Yani el yapımı ha.
Heh, heh.
Ha.
Hamburger.
Orada yiyorum. Ya marka söylemeyeyim şimdi burada.
Tabi tabi marka şey değil de. Pirzola mı sucuk ekmek mi?
Aa, pirzola.
Abo, ikisi de zor geldi ha.
Ben sana söyleyeyim. Direkt bizim Sorgun Yaylası'ndaki keçiyi yaptık.
<laughs> Niye detay niye anlatıyorsun?
Pirzolaları.
İnsanlar etkilenir. Burada şimdi şey vardır. Vegan var, vejetaryen var.
Ha.
Onlar dayanamaz öyle anlatırsan.
Yani ya şey işte şöyle söyleyeyim. Şey Pirzola adını söyleyeyim.
Pirzola. Pirzola.
Pirzola.
Pirzola. Megan varmış bak mesela.
Megan mı?
Ha.
O araba gururla Megan.
Öyle değil bilmiyorum ben, anlamadım. Hamsi tava mı İskender mi?
Ben hamsiyi severim. Yalan yok.
İskender'in yanında hamsiyi mi seçersin?
Hamsiyi seçerim. Balık abi. Balık, deniz balığı.
Arkadaşlar babam seçiyor. Ben ben İskender derdim, babam seçiyor hamsi tava.
Deniz balığı. Deniz balığı. Deniz balığı.
Deniz balığı.
Evet, hamsi deniz balığı.
Hamsi. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Bildin mi onu?
Biliyorum da ben
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
ben şimdi beceremem.
Uh, ah, uh, uh, ah. Şeye gidelim ya. Karadeniz'e gidelim ya.
Vallahi gideyim.
Vallahi gidelim ya. Formulaz var. Sen geçen bana diyordun ya formulaya götür beni diye. Aa seni götüreceğim formulaya.
He. Yemin et.
Ben gittim ya Avusturya'da şey falan.
He. Burada da olacak.
Burada da olacak.
Nerede?
Ben Rize. Trabzon'da mı? Nerede? Öyle bir...
Orada nerede var öyle pis?
Baba. Bak şimdi. Formulaz.
on yedi Ağustos'taymış, Rize'deymiş.
Ha.
Görüyor musun?
<laughs> Aa, biz yapalım mı?
Arabamızı kendimiz yapacağız, yarışacağız. Zaten biz yapıyoruz. Olay o.
Vallahi yapalım.
Sen girmek istiyorsun bu yarışa. Ben girmem.
Vallahi gireyim.
Ama Red Bull'a diyeyim ki bizi götürün. Babam video çekecek. Orada yarışacak bir de.
He. Evet.
E, orada birlikte şey yapacak. Sen ama yapacaksın arabanda.
Bir de bir de şey yapsın, bir bütçe ayırsın.
Kazan birinciye bu arada beş tam altın veriyorlar. beşi bir yerden.
Beş altın kaç lira? Tanesi yirmi bin lira olsa yüz bin lira yapar. yüz bin liraya bir yerimi gözümü kırsam de,
<laughs> Gözünü nasıl kıracağım baba zaten.
ya oradan ben neyse ve bir bütçe ayırsın. Biraz fazla ayırsın. E, ayırsın. Araba yapacağım ya, bir sürü uğraşacağım.
Bir de bununla kaza yapacağız sonra. Bir de öyle bir şey.
Ben bir, ben buna bir de şey yaparım, dur.
Motor falan takamazsın. O kendi böyle şey yapacak bak, böyle tahta aksamlı.
Pilli yapsam görmezler ki.
Pilli milli olmaz işte bak adam.
Ha, bakıyorlar. Bak şunun içine pil taksam.
Ha, tabii canım full. Hayır hayır öyle olmaz. Olayı baba o zaten, olayını bozma.
Hmm.
Yıllardır devam eden olay bu.
O zaman ben biliyorum. Başka bir teker var. Çok böyle
Olmaz olmaz, bunu kullanacaksın.
ha, o teker şart.
Tabii. Teke bak, hepsinin aynı tekeri mekeri.
Hmm.
Kuralları var, o kuralları aşamazsın. Öyle bir şey. Tamam. Kuru fasulye mi çöp şiş mi?
Baba yalan yok. Ben sana söyleyeyim. Şu kuru fasulyeyi daha severim.
Çöp şişten.
He.
E sen de bazen et se- seçiyorsun ama bazen mesela ev yemeği.
Ama şimdi bak kuru fasulye düşün, ona ona kimyonu attık.
Baba tam da fasulye.
Tamam mı?
Evet.
Yanında da soğanı böyle tüm getirdik masaya vurduk, kırdık.
Evet.
Tüm soğanı.
Öyle şey anlatma, bitki yemeyenler var.
Veganlar mesela sadece onlar bitkisel şeyler yiyor. Bir de bitki yemeyen tayfa var. Sadece et yiyor. O bitkileri öyle kırınca onlar üzülüyor. Yani o, onların da canı var gibi görüyorlar aslında. Yani konuşamıyor diye, duygularını belli edemiyor diye onların canı yok mu? Çünkü sen aslında düşünsene cani bir şey o soğan canlıydı. Sen onu aldın kırarak, ezerek.
E tamam da o zaman yaşamayacağız. Ölelim mi yani yemesek?
Ben bilmiyorum. Onlar öyle diyor.
E ben kuru fasulye dedim.
Kuru fasulye tamam. Patlıcan kızartması mı kumru mu?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Baba patlıcan deme ya.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Patlıcan mı diyeceksin?
Geçen gün hatırlıyor musun? Kumru yedik. Getirdim.
Evet. Sen getirdin. Bayağı da iyiydi.
Tamam. Ben kumru yiyeceğim çünkü.
Kumru mu? Kumru diyorum tamam.
He, kumru. He. Patlıcan her zaman yeriz.
<laughs> Patates püresi mi kalamar mı?
Bir kere kalamar.
Oo.
Şaşmaz.
Ama yine kötü bir versus.
Çünkü onun yanında püre de olur yani.
Aa, öyle değil baba ya.
Ya kalamar. Ben kalamar yiyeceğim. Allah.
Tamam okey.
He, kalamar.
Kalamar.
He.
Adana kebap mı sosisli mi?
Baba Adana yerim.
Adana değil mi? Adana geldi an.
He, Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
Heh. Şimdi hızlanıyoruz.
Asfaltta yatar ceketimizi satarız. Neyse sonra.
<laughs> Sen ne kime atar koydun şimdi? Asfaltta yatar ceketimizi satarız mı? Yani ne demek ki?
O an gelişti.
<laughs>
O an gelişti.
Şinitsel saç kavurma. Şimdi önceki seçtiğin şeyler versus atıyor birbiriyle. Daha da hızlandık ve sevdiğin şeyler arasında artık yarışıyorlar.
Tamam. Tamam.
Saç kavurma, şinitsel.
Saç kavurma.
Seçtim.
He.
Hamburger köfte.
Bok yedik işte burada.
Aslında hamburgerin içindeki de köfte olduğu için değil mi?
Hamburger.
Daha büyük bir köfteyi.
Hamburger. Hamburger.
Hamburger. Tamam. Ton balıklı salata kumru.
Ton balık salata. Yani ton balık salata.
Tamam. Çarşaflı pi-
Pirzola.
<laughs> pirzola mı?
Ee,
Pirzola.
ee.
Adana kebap kuru fasulye.
İşte şimdi sıçtık. Ee, kuru fasulye şey yok.
<laughs> Adana kebabı gösteriyor.
Şunun adı ne?
Kuru fasulye diyorum baba.
Adana kebabı. Yok.
Bak hep ezbere çalışıyor senin kafan ya.
<laughs> Yok yok, benim beyin oraya duruyor, hükmediyor ya.
Kuru fasulye buradaydı diye öncekinde.
He he he.
Sen buraya bakıp diyorsun.
He odaklandım ya orada.
Tamam, Adana kebap.
<laughs> He he.
Nihayetinde soru gelsin. Yaprak döner mi antrikot?
Antrikot. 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 Evet, antrikot.
<laughs> Antrikot. Tamam. Ee, hamsi tava kalamar.
Hamsi.
Hamsi seçildi. Daha da zorlaşacak. Tantuni Arnavut ciğeri.
Tantuni.
Tantuni seçildi. Tantuni mi pirzola mı?
Pirzola.
Ne?
<laughs>
Tantuni gitti mi?
Ama pirzoları etini kessek tantuni yapabiliyoruz.
Baba öyle düşünmeyeceğim baba, anlama.
Pirzolayı seviyorum. Allah Allah.
Tamam, ben pirzola seçtim. Babam doğru, o seçecek. Adana kebap hamburger.
Ee, şey e, hamburger.
Oha!
Evet.
Hamburger. Adana kebaba karşı da.
E, evet.
Tamam. Ton balıklı salata, saç kavurma.
Ton balığı hiçbir şeye değişmem. Salata. Onu değişmem. Yeşillik çok sevdiğim şey.
Antrikot, hamsi tava.
Hamsi.
Antrikot elendi şu an.
E.
Hamsi.
E.
Değişik lezzet anlayışım var ama uçtan uca.
E.
Hamsi mi ton balıklı mı?
Ton balıklı.
Allah Allah.
Çünkü onun içinde balık var. <laughs> e, pirzola değil.
Pirzola mı hamburger mi?
<laughs> Ha, ton balığı.
Hangisi?
Şey, ne? <laughs> Şey, hamburger, hamburger. <laughs>
En sevdiğin hamburger mi? En sevdiğine yakın.
E, en sevdiğim hamburger.
Tamam. Hamburger. Ee, hamburger mi ton balıklı mı? Son. Final bitti.
Ton balıklı salata.
Oha! Final.
Evet.
Kazanan oluyor şu an.
Evet.
Yani senin şu an bu yemekler arasında en sevdiğin yemek ton balıklı salata mıymış?
Evet.
Bakalım millet ne demiş?
Kaça kaç olmuş?
Bir İskender demişler. Seninki ton balıklı salata çıktı.
Ha, ben kazandım.
Baba bu öyle test değil. Test deyince sen niye kazanan kaybeden puan vermen lazım falan.
Ama çok seviyorum böyle kazanmayı, kaybetmeyi.
Tamam bu, bu öyle değil.
<laughs>
Bu şey yapıyorsun hani. Kendi
Peki, peki bu İskender bir miymiş?
en çok bu almış yüzde yetmiş dokuzla.
Kim almış?
İskender pardon yüzde on beş nokta dörtle.
E, a,
Sonra lahmacun kazanmış.
ha,
Sonra Adana kebap, sonra mantı, sonra bonfile, sonra pirzola, sonra antrikot, sonra sarma. Bak ton balığı nerede biliyor musun?
sıralamaya bile girmemiş.
Baba ton balığı sıralamada yok, sana öyle bir şey diyeyim yani.
Ha orada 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 orada. Ha.
Sondan sondan üç, dördüncü, altmış birinci.
Abi bu şey niye sevmiyor? Şimdi, şimdi biz kimle yaptık bu testi? Genel anlamda.
Bak şu arkadaşla yaptım.
Yani
Ne yazıyor?
anonim mi?
Anonim.
Anonim e, dolma yiyenin
Bak.
ya yok mu yani?
Ton balığı yiyen ne diyor baba ton balığıyla?
Senin dua et sabit
Görüyor musun? Ton balığı yiyen.
Nerede lan? Anonim diyor ama.